Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü bölümde sizlerle, evet arkadaşlar.
Bugün sizle Minecraft'ın ilk bölümünde Arkadaşlar oynayacağız.
Evet oynayacağız arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir macera yaşayacağız galiba.
Bu video çekmeden önce bir yarım saat falan önce Herobrine videosu çekmiştik. Vallahi yani Herobrine gelmedi de bayağı
Biz takip etti.
Aynen. Evimizi patlattı falan, öyle şeyler oldu.
Evet ama ya hiç şey olmadı ya. Hep oyun attı hep.
İnek düştü. Yukarıdan inek düştü böyle fena.
Birinde.
İneği öldürünce patladı. Öyle bir şey.
Evet.
Neyse başlayalım.
İkimizin arasındaki bölüm. Ha, ikimizin arasında.
Yok, ona girmek istemiyorum. Yeni bölüm mü kuralım?
Sihir yapalım bence birinci bölüm. Sihir yapalım.
Ama zor oldu ya.
Sihir yapımı.
<coughs> Arkadaşlar özür dilerim, biraz hastayım da.
Sihir yapımı mı? Sihir yapımı yapalım mı? Sihir yapımı.
Süper parkur var, parkur.
Ha, ben onu yaptım. Sihir yapımı. Sihir yapalım bence.
Bunu yaptım mı?
Sihir yapalım ya da survival oynayalım.
Survivor.
Tamam. Ondan bölüm kuralım.
Survivor.
Zaten 200 tane bölüm kurmuşsun. Hadi ne olsun?
Bu ne lan?
Ha, tek videoda bu. Ha, adını koy kim?
Ne olsun?
Ha, tek videoda buna şey yapacağız değil mi? Videoda.
Evet arkadaşlar.
Videoda gireceğiz. Yoksa videosuz girmeyeceğiz. Değil mi?
<coughs> Aynen öyle ama ara sıra gireceğimiz olabilir.
Ve lazım olursa. Ha arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Gittikçe
Gelişeceğiz şey olarak.
mod kullanacağız.
Yani şu an evet ilerlerde mod kullanacağız.
Mod kullanacağız.
Falan ilk önce Minecraft'ın normaliyle PS ile başladık. Sonra da kim bilir belki bilgisayarlar, sonradan moda geçeriz falan filan, öyle şeyler yapabiliriz.
Evet, baya baya bir mod öğrendik değil mi? Çekiç modu falan öğrendik. Hexit modu öğrendik.
Arkadaşlar izninizle ben bir videoyu durdurayım. Minecraft'ın dünyasına gireyim. Bir ağaç falan keseyim, bir ev yapayım. Videoyu tekrar şey yapayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla iki tane şey yaptım. Yine.
Yani artık bir de Diamond zırh ezdik çünkü biz zırh modları falan biliyoruz.
Aynen yani.
Kalkan modu biliyoruz.
Bayağı mod çıkmış. Biz niye kafasını yaşıyoruz?
Evet. Kalkan modun falan biliyoruz. Neyin kafasını yapıyoruz? Diamond zırh yapıyoruz. Diamond'dan çekiç yaparım.
Al.
Diamond'dan şey yaparım. Takas yap, köylerle takas yapma.
Lan gel lan buraya.
Köylerle takas yapma aleti var.
Abi bu ölmüyor, biraz kastı ya.
Ha? Köylerle takas yapma aleti var.
Öl öl öl.
Diamond'dan yapılıyor.
Çok güzel.
Ha, derilerle şey yaparız kalkan. Modlu da.
Ama şu an mutlu değiliz.
Ama sakın harcama derileri. Arkadaşlar derilerle kalkan yapılıyor. Sakın harcama, tamam mı derileri?
Tamam tamam.
Ve 13 mod, bir tane mod var. Çok güzel mod. 13 noktanın eşyaları ekliyor. Arkadaşlar şimdi ben Berat diyorum. Zübeyir birazdan gelecek. 13 nokta modu var. 12 nokta varken 13 noktanın eşyaları geliyor. O kadar da yanlış yaptık ki. Bayağı mod var. Obsidian mod falan filan. Bayağı biliyoruz. Bayağı mod, tavsan modu falan, 13 noktadaki eşya modu falan filan. Öyle böyle yani, öyle böyle bir de gelir. İlk videomuz kötü olabilir çünkü ilk video. Modlu Survivor daha güzel olacaktır. Bir de beyaz,
Evet arkadaşlar, geldim.
Beyaz ağaçtan bir bok yok ki zaten. Beyaz ağaç hep her yer. Evimizi normal odundan yapmayacaktık. Kötü açayım mı?
Aç aç.
Full açıkmış.
Full açma istersen ya.
Full açık zaten. Bir şey yok.
Evet, biraz ağaç kes.
Bir de
Evden ayrılmadın değil mi?
yakındayım. Bir de arkadaşlar ilk videomuz kötü değil. İlk video değil. Birkaç video attık, korku filmi falan. Ama korku filmi çok korkunçtu değil mi?
Aynen. Arkadaşlar şey yap.
Ben bile korktum.
Arkadaşlar Minecraft videosu çektik. Şu şey var ya, bir tane adam şey var. Ateş atıp duruyor böyle. Ateşle zombiler falan çıkarıyor. Ben de mod sitesi buldum. Ama yani bu Android olmuyor. Apple'ları oluyor.
Apple'lar çok şanslı. Arkadaşlar onu unutmayın. Ama arada sırada da Seller, Samsung'lar.
Samsung denmez ona. Daha çok Android. Neyse işte bir mod sitesi buldum. Oradan şey yapıyorum ben. Böyle bir skin yapıyorum mesela Herobrine'ı. Sonra oradan Herobrine'in güçleri çıkıyor. O güçlerini aktif edersem eğer blok launcher'dan oluyor tabii.
Ama aktif etmek zor.
Aynen ama ben yine de bir yolunu öğrendim.
Yanlışlıkla yapmış çocuk. Yazık ha.
Sonra işte ben bir skin oldum. <clears throat> Ateş adam kılığında. Mesela Minecraft dünyasında belki öyle bir mod yok bilmiyorum.
Aa, kuzu.
Ama yine de öyle öyle güçleri falan çıkıyor.
Senin adını söyleyelim mi?
Ben yanlışlıkla yaptım onu.
Senin adını söyleyelim mi? Söyleyelim.
Neyse işte tamam, arkadaşımla korku filmi çektik. YouTube'a gönderecektik. Gönderdik. Yani daha göndermedik. Göndereceğiz. Şey yaptık arkadaşlar. Ben onun gücünü yaptığımı bilmiyordum. Altta bir yazı çıkmıştı. Korku filmini çekiyorduk, tamam mı?
Ortaları gibi böyle bir tuşa bastım. Tuşa bastığım an şey bir ayarlı çıktı. Arkadaşımın önüne geçti. Canı fulldü. Tek attı. Öyle bir yaratık çıktı yani.
Bayağı bir güçlü lanetli. Ama
Bana vurmadı vallahi nedense. Bir de ışınlandı. Orada yoktu. Ben bir dokundum, oraya ışınlandı geldi.
Evet, ben de gördüm. Yoktu, ben de baktım ya. Arkamdan mı? Önümden geldi. Neremden?
Yok yok. Sen şöyleydin. Ben şöyleydim. Gözükmüyordu. Ben görmüyordum. İşte ya arkadaşlar güzel bir video oldu. Kesinlikle şiddetle öneriyorum. Öneriyorum yani, izleyin derim.
Ama güzeldi. Ama ikinci bölümü çok komikti.
Evet, ikinci bölümde Nether'a gidiyorduk.
Evet ama korkunçtu ev ama ablam hep bozdu. Ama yumurta çıktı falan dedi. Ablam da komiklik yaptı tabii ki.
Evet, şey oldu ya. Bir de üçüncü bölüm var.
Komedi oldu.
Üçüncü bölüm Nether'da o şey bir tuşa tıkladım ben. Nether'da doğdum. Yani öldüm. Sonra yeniden doğ dedim. Nether'da doğdum ve bir tane evim vardı. Aşağıda bir şey vardı, elma. Arkadaşımla birlikte oynuyorduk işte. Arkadaşım geldi, ben daha yukarıdayım. Yukarıdaki chest yoktu ya doğrusu. Orada oturuyormuş gibi falan bir şeyler yapıyorum. Tahta vardı. Arkadaşım geldi, şey yaptı. Geldi o chest'i açtı. İçindeki elması aldı. Kendisi patladı gitti.
Da o fake aslında.
Öldü yani.
Öyle bir mod var. Arkadaşlar bazı fake yani.
Ah yani.
Arada sırada patlamıyor ama arada alıyorsunuz, zırh yapamıyorsunuz.
Evi bitir, şey videoyu bitirelim istersen yani. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş.
Zaten 12 dakika yapacağız videoyu. Belki kısa yaparız. İdare eden bir ev yapalım.
Oraya koyma, orası kapı olsun. Hayır, orayı kırma kırma kırma.
Ve
Şura kapı olsun.
arkadaşlar hani 13 noktada kapı modelleri var ya. İşte o kapı modellerinden bir tane yaparız kendimize, çok güzel değil mi?
Aynen.
Ben bayıldım.
Modlularda da var normalde.
Evet. Ama şey biraz sıkıntı görüntüsü.
Neyse. Ev yaptım mı? Tamam. Artık videoyu bitirelim.
İdare eden bir ev yapalım.
Bitirelim videoyu.
Dur şöyle bitireceğim. O zaman arkadaşlar diğer bölüm madene ineriz. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.